Herkese merhabalar. Bugün on dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi beş sayılı sorumuzun çözümüyle karşınızdayım. Öncelikle burada daha önceki günlerde de bahsetmiş olduğumuz üzere bir U kuralı bulunmakta. U kuralı bizim için neyi içeriyordu arkadaşım? İçerideki açıların toplamı yüz seksen derece olmalıydı. Burada yüz kırk beşimiz varsa bu B açı ortaysa açı ortaylardan bir tanesi bizim için kaç olacak? otuz beş. Diğeri de ne olmuş olacak arkadaşlar? otuz beş olmuş olacak dedik. Şimdi D açısını bize toplamda kaç derece vermiş? X derece vermiş. Bu X dereceyi öncelikle yapmamız gereken şey aşağıya almak. Yani şuradaki Z kuralını kullanıp arkadaşım bu açıyı aşağı alacağız. Yani şuralar bizim için kaçar derece oldu? X derece oldu. Evet, zikzak kuralına geliyoruz arkadaşlar. Kalemimizin rengini değiştirelim, hemen gösterelim. Bakın burada görmüş olduğunuz yetmiş derece ile burada görmüş olduğunuz iki x'in toplamı aynı yöne bakan açıların toplamı zıt yöne bakan yüz elliye eşitti. Yani iki x artı yetmiş bizim için kaça eşitti? yüz elli dereceye eşitti dedik. yetmişi karşıya attığımızda iki x eşittir seksen ise arkadaşlar x'imiz kaç derece gelmiş oldu? kırk derece gelmiş oldu dedik arkadaşlar.